SVFC'den arkadaşlar, bugün sizlerle kılıç oyunu çekememiştim günlerce. Çok günlerce uğraştım arkadaşlar. Şimdi oynayalım. Video durdurup hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim arkadaşlar. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar. Şimdi görmeyin diye gizlidir. Şimdi bu filmde izleyin. Size tüm açtım arkadaşlar.
Once I was a great invincible warrior, and no one dared to stand in my way.
Arkadaşlar videomuz çok uzun olacak. Yine 3 like gelirse bu videonun devamı gelecektir. Arkadaşlar.
I traveled the land searching for a worthy battle until I discovered the gates of shadows.
Arkadaşlar bu video çekemedim. Yıllar önce DMT çok çalıştım, tanıştım.
A powerful chaos and opened the gates.
Olmadı, hiç olmadı. Şimdi çekiyorum işte arkadaşlar.
The demons of the other world were beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow.
Arkadaşlar Esudu arkadaşlar neydi arkadaşlar sizin adın?
For eternity, I am doomed to wander the world and fight the demons I free.
Esudu arkadaşlar şimdi korkunç bir şey demekte hatırlamıyorsun ama zaten de söylemedim. Tekrar çekince. Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz arkadaşlar. Devamı için 3 like arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Beklemesi uzun sürüyor. Neden ben de bilmiyorum. Bir durdurduk hemen geliyorum. Arkadaşlar evet geri geldim arkadaşlar. Şimdi açılacak bekliyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar açılmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar uzun sürüyor. Ben de neden bilmiyorum. Hı, açıldı arkadaşlar. Buna basın. Arkadaşlar ben burada çok düslendim. Çok para bitirdim arkadaşlar. Eskiden çok oynayamıyordum. Artık demir sopa aldım. Yıldız var. Hem kılıçlar da çok yeni. Zaten. Arkadaşlar. Siz benim su kılıçla tanıyorsunuz. Size göstereceğim şimdi açılsın. Arkadaşlar. Şimdi beni su kılıçla tanıyor. Bu kılıçla. Aldınız mı bu kılıcı? Bunu da oyundan çekmiştim işte. Ne tanıyorsunuz beni? Şimdi bu kılıçla tanıyacaksınız artık. Arkadaşlar dövmese başlayalım arkadaşlar. Like atın, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar bir tane daha video çektim. Sanki videosu. Onu izlemeyi unutmayın. Geçelim. Açılsın. Bekle. Uzun sürüyor. Oyun ismi de yazıyor. İsteyenler indirebilir. Şimdi arkadaşlar ben bu kadar bir sürü yaptım arkadaşlar. Bakalım o adamı yenebilecek miyiz? Arkadaşlar. Bir yenemedim bir adam var, onu yenmem lazım. İşte bu arkadaşlar. Bildiğiniz bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar açılsın bakalım. Arkadaşlar açılmasını bekleyeceğiz yine. Uzun sürüyor. Sesini açtık. Sesini kıs. Tamam, sesini kıstık. Tamam, okey. Arkadaşlar bunu yeneriz sana, amin. Arkadaşlar günlerce oynamıyorum. Oradan bir güçlü olabilirim belki. Arkadaşlar ben <laughs> öleceğim yine. Like atın da ölmeyeyim arkadaşlar. Bir canlı nasıl giderim hiçbir yok. Ay arkadaşlar yendim. İkinci at yenersem bu iş bitti. İkinci round. Şimdi kılıcını düşür amin. Amin düşür düşür düşür. Düşmek istiyorum abi.
Aksa yine öldüm ya. Aksa bu da çok güçlü. Bize tek atan birisi. Yıllar önce bir tane bize tek atan birisi vardı arkadaşlar. Onu yenemedim günlerce günlerce yedim. Zorla yendim arkadaşlar. Şimdi Ebers'e gideceğiz. Ebers yerine gideceğiz arkadaşlar. Videonun devamı için 3 like atın açın. Dedim ama belki düğme olanlar da olabilir. O yüzden tekrar söylüyorum. Arkadaşlar. Şimdi burada oynayalım arkadaşlar. Burada seçiyor. Biz burada ne diyoruz? Açılsın arkadaşlar. Burada oynayalım. Biraz da. Açılsın bu arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Lan benim için çok kolay arkadaşlar. Hı. İşte arkadaşlar yendim. Arkadaşlar. Yanım tam tümde. Hayır arkadaşlar. Ölmemem lazım. O beni tahta sopayla yenemez asla. İmkanı yok. Aksa 7 dakika oldu, 8 dakika oldu. Oo, güçlenmişsin de gelmişsin ha. İşte bu kadar arkadaşlar. Yendik. Bu kadar basitti. Dördüncü round. Diyor. Benim eski kılıcım arkadaşlar. Şimdi kılıcım demir kılıç. Ne oldu lan? Bana ikisi kalsı gelemiyor. Arkadaşlar like atın. Destek verin bize.
Arkadaşlar karşımız geldi de onun sesi. Değil mi? Bak. Bana vuruyorsun sen. Sen kılıcımı düşürdün. Sen bana kılıcını düşürdün ha. Ben o kılıcı alırım. Kafasını. Ben seni yine de yeneceğim. Dur. Dur. Kılıcım olmasa bir de ben güçlüyüm paşam. Hı. Kılıcım geri geldi. Ne oldu lan? Gitmişti. Geri aldık lan. Ne olacak lan? Ne olacak lan? Aksi like atın. Yoksa işte bu. Yeneceğiz. Hop. Hayır. Gel buraya. Bak. Az ölüyorsun işte. Arkadaşlar bu arada PUBG artık oynayamadım arkadaşlar. PUBG hesabım silindi. O yüzden oynayamıyoruz maalesef. Arkadaşlar benden söylemesi. PUBG biliyorsunuz istemiyorum ben. Yeni hesap açınca işte çekeriz. Ayağına vurduk. Arkadaşlar bir canlı yenmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yenemedik. Beğendik. Arkadaşlar şöyle bitsin. Ben ne yazıyorum ben de bilmiyorum. Boş ver onu. Ne yazsın bize ne? Arkadaşlar ben kaç yaşındayım siz merak ediyorsanız ben söyleyeyim. Ben 14 yaşındayım. İsmim Edip Ensaroğlu. Daha telefon numarası da daha yokum. Benden söylemesin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. O şarkıya abone yapın diyemedim. Çünkü o şarkı olduğu için öyle yapıyoruz. Arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Devamı için 3 like atmayı unutmayın. Bay bay.